Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra video çekiyorum. iki üç haftadır video atmıyorum, farkındayım. Ee, bu süreyi doldurmak için ben de kısa bir kısa bir video hazırlayayım dedim. Minecraft parkur videosu. Ve arkadaşlarımla beraber Minecraft parkur videosu çektik arkadaşlar. Aslında bu videoyu dün çekmiştim ama ben girişi bugün yapayım dedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ee, En yakın zamanda da normal videolarımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Birkaç gün içerisinde ben video çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Sınavlarım falan vardı, onlardan dolayı çekemedim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Yavaştan videoya geçelim.
Ben Emin oynamayı biliyorum ki.
Ne? Sen mi söylüyorsun lan bunu? Ben eski Minecraft Yemin ederim aynı yerdeyim.
Saattir aynı aynı yerde takıldı.
<laughs> Emin iki saattir ki Allah kahretsin bu dedikten bir saat sonra, bir saniye sonra ben düşüyorum.
Oğlum. Ele ezberlemeye başladım. <chuckles> Oğlum, oğlum, oğlum vallahi kafayı yiyeceğim la. Niye atlayamıyorum ben? Ben yanlış yere atlamıyorum değil mi? Ben bir şey diyeceğim. Allah. Ben şu hızı almasam nasıl olur? Hızı almadan geçebiliyoruz mu orayı?
Aga geçersin de oğlum, hızlı direkt koşacaksın orada, şey yapmayacaksın. Zıplama falan olmayacak orada.
Ne? Koşuyoruz mu sadece?
Sadece koşuyorsun, evet. O aralarda düşmüyorsun öyle koşunca.
Hiç zıplamıyor değil mi orada?
Yok.
İyi, iyi.
<clears throat>
Ya da ben malım.
E, zaten.
Niye bana mal dedin ki şimdi?
E zaten.
Ehe. Enanda yo.
Ehe Tenandayım.
Allah. Oğlum I Q'm ve beynim soldu lan az önce. Dur. Oo, teşekkürler. Teşekkür ederim yani.
Allah abi aynı yerde takılıp duruyorum. Lanet olsun Jacob. Bana niye böyle bir şey yaptın ki? Ve kolsuzluğum tuttu. Geçemiyorum burayı abi.
Ben mal, ben malım, ben o yüzden geçemiyorum. Lan ben nereye atlıyorum abi? Aslında vermesin.
Bir şey söyleyeceğim, ben geri gelsem checkpoint işler mi ki?
Gerizekalı. İşler tabii oğlum olmasın. Oğlum burası zormuş. Hayır, en başa attı.
Ben sizin için baştan başlayayım lan. Baştan başlasam Emin'i geçer miyim? Bir dakika deneyeceğim.
Yapma oğlum yapma. Çok geride kalırsın.
Dur bekle, ben buradan koşacağım oraya. Hop. <chuckles>
Abi Yeto. Ay Yeto mu? Yeto ne ne?
on dakikada şu slime'lara zor geldim abi.
Harbi mi diyorsun sen?
Harbi. Aa! Lanet olsun adamım.
Lanet olsun adamım Jacob. Bana niye böyle bir şey yaptın?
Orada Emin arkana geldim.
Of, hayır. Oğlum böyle koşunca daha çok daha kolay oluyormuş lan.
Lanet olsun.
Ay, ay.
Abi ben şu slime'lara alışamadım bir türlü. Çağan yetişti bana.
Harbi mi diyorsun?
Evet çocuk arkamda.
Gerizekalı. <laughs> Hayır abi yeter, şu bölümü geçemiyorum.
Dur tıklamak istemiyorum, yanlışlıkla tüm emeklerim boşa gider. Götümü yırtarak geldim zaten. Nerede, nereden nereye geçeceğiz?
Yeter.
Buradan böyle, buradan böyle. <laughs> Yeter. Yemin ederim yeter. Götüm acıyor artık. Götümü basma. Oh, oh, oh. Oğlum ben ne kadar salağım adamım.
<laughs> Lanet olsun Jacob. Niye böyle yaptın? <laughs> Allah kahretsin yeter.
<laughs>
Vallahi asacağım kendimi, yemin ediyorum asacağım kendimi.
Hayır.
Abi yeter yeter yeter.
Ağlama ya. Yeter.
Of.
Ya dur tamam boş ver ya. Yine düştüm ya.
Game of. <chuckles>
<laughs> Abi çıldıracağım. Yemin ediyorum çıldıracağım.
Bu arada siz
Tamam tamam. Yapacağım sakin.
Oğlum bak yemin ediyorum aynı bölümde takılıp durdum.
Bu arada ben <chuckles> map'i bitirdim bu arada.
Ya abi çıldıracağım, yemin ediyorum çıldıracağım ya.
Tamam sakin.
Abi yemin ediyorum çıldıracağım ya.
<laughs>
Oğlum checkpoint nerede? Checkpoint yok hala. Aha gördüm vallahi checkpoint'i gördüm. Son blokta düşersem ağır küfür et.
Ne oldu lan? Son blokta mı düştün? Dur şunu spamlama.
Ah.
Gö
En baştan başlatmaz umarım. Vallahi en baştan başlattı.
Orada düşmüş olamam.
Abi şaka mı bu oyun ya?
Ya o Emin'i geçersin. Bu arada fark ettiniz mi? Emin hiç ölmedi şu ana kadar.
Ha ölmedi tabii.
Al. Ağ.
<chuckles>
Zekalı.
Şom ağzı.
Kaydet, kaydetsene Emirhan. <chuckles> Al telefon al burayı.
Ama o ağzı.
Ne?
Şom ağzı.
Geçeceğim şimdi Emin'i.
Oğlum, oğlum sen ağzını açma ya.
<chuckles> Bu arada Emirhan'a yaklaştım.
Abi
Emirhan'a yakınlaştım bu arada.
ne diyorsun oğlum, sapık mısın sen?
Tövbe tövbe yakınlaştım falan.
Emirhan'a yakla yaklaştım Emirhan.
Allah Allah size yakınlaştım falan diyor bir de.
Tamam aynı, aynı, aynı bokun lacivertini söyledin.
Ne dedi ne dedi?
Emirhan'a yaklaştım yani yanlış söyledim dedi de.
Sapık ya.
Yemin ederim. Hem drill hem sapık ya.
Vallahi.
Benim nerim, nerem drill birader?
<laughs> Nerem diriltiyor bir de.
<laughs> Drill dansı yapan.
Drill'den sonra yapıyorum.
<laughs>
Allah Allah. Vallahi mı? <chuckles> Hiç inanasım gelmedi şu an ha.
Abi iki saattir geçmedim kısmı sonunda geçtim.
Helal olsun lan sana.
Oğlum checkpoint'i checkpoint'i almamış.
Skywars alan.
Oyun checkpoint'i almamış. Beni ta nereye attı?
Ne?
Skywars alan.
Bir anlamadım oğlum dediğinden.
Diyorum ki Skywars alan geçelim mi? Alan.
Oğlum ben salam demedim az önce.
Yok ya. Ben de salam diye duydum.
<laughs>
Sonra Skywars <chuckles>
Size
Acıktım zaten oğlum.
Salam.
Salam.
Sosis sucuk salam. Aa hepsi S ile başlıyor lan.
Ney? Ney?
Hepsi sosis sucuk salam.
Pro Six oyuncu klavyesi mi?
Oğlum so- sosis sucuk ve salam hepsi S ile başlıyor. Ha? Düşündün mü bunu hiç?
Ya biz, biz ne malca bir konuşma yapıyoruz ya?
Sosis sucuk salam.
<chuckles> Salamura ne alaka?
<laughs>
Sosis sucuk salam ne alaka abi Minecraft?
Sen neredesin? Kayboldum.
Ha bir tane daha şey.
Alt F on aldım.
Checkpoint Allah kahretsin ya valla.
Kanıtı
Point mi?
Ney ney?
Ne? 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 Ne?
Biz neyin muhabbetini yapıyoruz ya? Daha doğrusu ben ne kadar malım?
Ve parkuru biter.
Bitirdin mi?
Evet.
Aa
Adam parkuru bit.
İki kere bitirdim oğlum bir de. yüz elli kere öldüm sadece. Emir'i merak ediyorum ne kadar öldü.
Lan! Aşağıken.
Tamam.
buradan buraya zıplamayacakmış.
Çağan bir daha başlaman.
İşte bir daha başlayayım mı? <chuckles> <chuckles>
Başlasana bir daha.
<laughs> Allah Allah.
Beni bin lira. Bir daha başla beni geç bin lira.
<unintelligible> Tamam.
Kan
Allah.
Geliyorum.
Ah!
Düştüm. Neyse bağırmayacağım. E, bir tane lollipop ısmarlarım sana.
Lollipop da kanka.
<laughs> Beğenmiyor bir de.
<laughs> Beğenmiyor harbi ya.
Neden?
Nimeti beğenmiyor ya.
Harbi ekmek alırım ben bir tane sana Çağan.
Ekmek olur kanka.
<laughs> beş lira ekmek çünkü.
Ekmek arası cips getiririm sana ben.
O, hayır. Çiğ köfte al.
Ekmek arası çiğ köfte.
Ek
Hayır cips. Hayır cips. Hem de şey baharatlı.
Aa, ıı. Aa, ıı. Oğlum şu an Çağan, Çağan'ı arkamda görsem yemin ediyorum deliririm bu arada.
Ben de.
<laughs>
<laughs> Düşünsene Çağ açıyor.
Bir anda, bir anda arkamda beliriyor düşünsene.
Sırf ekmek arası cips yemek için.
<laughs> Aa!
<laughs>
<laughs> Oğlum ekmek arası cips ne kadar biliyor musun?
Cips on üç desek.
O ne on üç oğlum, manyak mısın?
Ekmek beş lira.
Oğlum cips ne on üç, manyak mısın?
Cips on yedi.
on yedi oğlum. Ekmek yirmi üç liraya geliyor, hadi yirmi beş liraya da.
Çağan yirmi beş liraya mal olur.
Emirhan, Emirhan arkandayım.
Ne? Vallahi yemin ediyorum <laughs> kriz geçiririm burada, bak sana yemin ediyorum kriz geçiririm burada.
Ben geçiriyorum bile.
Emin orayı yapamaz.
Yaparım.
Yapamaz.
Yapamazsın.
Zıplamacı oynuyordum bekle.
Hı?
Ah! Aa, son bloktu.
Zıplamacı oynuyordum.
Vallahi intihar edeceğim yemin ediyorum. Aa Çağan geliyor, yemin, yeminime Kur'an'ıma geliyor adam.
Siz daha ilki bit ilki bitiremez, ben ilk üçüncüyü bitireceğim.
Çağan geliyor. Emin Çağan geliyor Emin.
Bitiremiyorum, bitiremiyorum, bitiremiyorum oğlum. Oğlum bir saattir aynı yerdeyim, bitiremiyorum.
Emin Çağan geliyor. Yeminime, yeminime Kur'an'ıma Çağan geliyor yemin.
Çağan sen bana yakın mısın Emirhan? Emirhan sen bana
Oğlum ben gök, gök üzerindeyim.
Emirhan sen bana
<laughs> Gökyüzü yerindeyim. Gökyüzü bölümündeyim diyorum ya.
Siz daha ilki bitiremez.
<laughs> Abi düştüm. Düştüm.
Harbi oğlum adam bitiriyor.
Götü, götümde şu an Çağan. Vallahi diyorum götümde çocuk.
<laughs>
<laughs> Emin Allah belanı versin, bitir şunu artık.
Bitiremiyorum.
Yemin ediyorum parmağım vardı basmaktan.
<laughs> Benim de aa, düşüyorum ikide bir. Can geldi. Can geldi.
Heh, tamam son gel. Aa, geldik.
Oğlum on yedi liraya Çağan'a cips almak istemiyorum.
Ee,
Hayır. Hayır.
Yeminime Kur'an'ıma geldi, yanıma geldi Emin.
Oğlum alt, altın bloğu tutturamadım kanka.
Emin beni geçti Emin. <laughs> Emin beni geçti.
Ciddi misin? Sen neredesin Emirhan? Lan lan Çağan'ı gördüm. <laughs> Kaç kaç kaç.
Kaç. Kaç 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 kaç.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır.
Kaç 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 kaç.
Emin, Emin beş liram gitsin istemiyorum Emin.
Lütfen kaç Emin. Emin lütfen parkur. <laughs> yirmi liram gitsin istemiyorum.
<laughs> Emin.
Yemin ederim içine samba doldu. Çocuk geldi. Yemin ederim içine samba cips doldururum.
<chuckles>
Bir şey diyeceğim.
Hah, hah, hah.
Oğlum ben al ben altın yerdeydim. Çağan restart. Çağan bir daha restart at.
Dur dur ben de bitiriyorum.
Ki
<laughs> Bitirdim, bitirdim.
Ne yapıyorsun?
Emirhan nasıl bitirdin?
Bitirdim.
Emirhan da bitirdi.
Altın yerleri atlamadın ki. Emirhan altın yerleri atlamadı ki. Hayır oğlum yapmadı. Işınlandı birden çocuk oraya.
Eee,
Harbi adam dördü.
A, Game Mode. Emirhan Game Mode'da geziyor.
Hayır. Hayır abi.
Şu an Game Mode birde uçuyor.
Az önce, az önce ışınlandı.
Yok öyle bir şey.
Uçuyor şu an. Şu an uçuyor.
Yok öyle bir şey Allah Allah. Yok öyle bir şey.
Ben şu an.
Yok öyle bir şey. Allah Allah adama bakayım.
Emirhan gel birlikte yapalım.
Dur ben survival alacağım. Ben burada geçmeye çalışıyorum.
Gelin.
Deli.
<laughs> Bitiriyordum az kalsın.
Böyle bir şey yok. Vermeyeceğim.
Kenara değdi.
La kırma onları, yapma oğlum öyle bir şey. Geri koy, geri koy.
Dördüncü bitireceğim oğlum sizden biri bir bitiremediniz lan. Birinci.
Game Mode Survival'a geçmiş öyle.
Emirhan ben buradan ne yapacağım?
Nereden?
Buradan.
Bakayım. Oğlum Allah.
Ya.
Göremem ki oğlum ne bileyim ben.
Kırdın değil mi sen buradaki şeyleri?
Oğlum bir şey kırmadım ya sadece slime kırmıştım onu.
Ya şurada, hayır şurada iki tane blok kırmışsın.
Kırmadım abi. Harbi diyorum bir şey kırmadım ya.
Lazım benim buradan. Bloklarımı geri getir. Oğlum burada yanlışlıkla sen blok kırmışsın. Bloklarımı geri getir.
Hayır kırmadım ya. Game Mode'da değildim oğlum.
Hayır az önce Game mode'ken burada blok kırılmış. Burada blok vardı oğlum, salak mısın?
Oğlum Game Mode'dayken kırmadım.
Nasıl yukarı çıkacağım ben?
<laughs> Kırmadım.
Oğlum, oğlum şuraya blok koy önüme.
Kırmadım kırmadım. Harbi diyorum kırmadım.
Oğlum Çağan geliyor.
Kırmadım kırmadım.
Ben nasıl atlayacağım salak? Ben nasıl atlayacağım?
Ne bileyim dur bir dakika. Game Mode açıp geliyorum bakayım.
Şuraya blok koy. Şuraya blok.
Neresi neresi bakayım. Oğlum burada ne bileyim ben. Buradaki blok. Şuradan atlayacağız. Şunu, şuraya atlayıp şuradan olmaz ki. Oğlum buradaki blok nereye gitmiş?
İşte salak şuraya, şurada blok kırılmış.
<laughs> Nasıl kırılıyor oğlum?
<chuckles> Şuraya blok koy, çabuk koy şuraya. Bir, bir tık daha yukarı. Ben oraya zıplayamıyorum yalnız salak. Birazcık bir, bir gıdım ha.
<chuckles>
<chuckles> Eyvallah.
<laughs>
<chuckles> <laughs> Oğlum ben oraya gelmek için götümü verdim ki evladım. Amcık orospusu götümü verdim ben oraya gelene kadar.
Geliyor geliyor vallahi geliyor. Gördüm gördüm geliyor.
<laughs> Oğlum beni yukarı çıkartmanın bir yolunu bul. Bana merdiven yap. Bana merdiven yap. Sonra ben, ben yukarı tamam mı?
Tamam tamam tamam. Ha geliyor peşinde peşinde geçti adam seni geçti adam seni.
Hadi. Hayır oğlum. Ben saymam ki. Emirhan altım Emirhan altımdan blok kırdı.
Hayır.
Saymam ki.
Hayır.
Kırdı.
Şu an, ay, Emin. Emin sana yol düşüyorum.
Allah.
Dur dur Emin.
Oha.
Oğlum seni duyuyor. <laughs> Gel şuraya. Emirhan şuraya gel. Ben her zıpladığımda altıma blok at. Gel.
<laughs>
Gel. Gel.
Sen burayı blok kırmış ya Emirhan.
Hadi. Emirhan hadi. O yapamadan. O yapamadan.
<chuckles>
Emirhan hadi. Emirhan hadi. Emirhan hadi.
Abi.
Dur.
Blok kırmışsın ya Emirhan.
Emirhan benim altımdaki blok. Emirhan. Emirhan lütfen. Emirhan.
Oradaki tüm blokları kırsan Emirhan.
Hayır yapma öyle bir şey.
<laughs> Sen kırsan Emirhan.
Hadi Emirhan hadi. Yol yap bana. Yol yap bana. Yol yap bana.
Emirhan Emirhan. Sen bırak beni.
Yapma lütfen öyle yapma lütfen. Lütfen.
Atsana onu. Ne gülerim bu arada. Ne gülerim biliyor musun?
Yes. Oh my god yes.
elli iki dakikada.
Bitirdim.
elli iki dakika.
Oh oh. elli iki dakika. Bir saat sürmüş. Terledi. Terledi.
<laughs>